Kız takipçimin hesabına elması yükledik. Efsane bir harcama yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ifadeyi de hızlı bir şekilde çekelim. Kızlar bunu sever yani. Kız takipçim ben. Yani bu hesabın üzerinde okunur gibi derken bir onluk daha basıyorum. Evet, tek attık. Aldık. Yepyeni videodan tekrardan selam.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlarım. Bu yine efsane video ile karşınızdayım. Bugün kız takipçimizin hesabında elmas harcayacağız. Elmas yüklemesi yaptık. 1000 elmaslık gibi bir yükleme yaptık arkadaşlar. Şimdi bu elması harcayacağız. Öncelikle daha fazla uzatmadan önce bir çekilişimiz var. Bunu öncelikle duyurayım. Aranızdan bir kişiye haftalık üyelik çekilişi var. Çekiliş şartları çok basit ve zaten Mistik mağazada gelmişken en azından kendinize eşya alabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş şartı çok basit. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmanız yeterlidir arkadaşlar. Yorumlar kısmına haftalık üyelik çekilişini istiyorum yazmanız yeterli olacaktır. Çekiliş sonuçları yarın hemen ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan açıklanacaktır. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekiliş şartından da bahsettik. Videomuza hızlı bir şekilde geçiyoruz. Kız takipçimizin hesabında elması güzelce harcıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde şimdi görmüş olduğunuz üzere elmasımızı harcayacağız. Şimdiden belirtmiş olduğumuz üzere çekilişe sizler de katılın. En azından faydalanın arkadaşlar. Zaten yarın hemen açıklıyor olacağız. 19.00 geçe pazar akşamı. Hemen bakalım arkadaşlar neler varmış neler. Kız olsaydım ne alırdım acaba?
Bak hocam böyle bir şey olamaz.
Bu katana galiba yoktu hesapta ve katana da zaten hesapta yok. Değerli olur yani az bir şey de olsa bir değer katar diye düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde bunu çekelim arkadaşlar. Bir lobide de kuşanalım bakalım nasıl duruyor. Bak katanayı beğendim, bu güzel. Yani değdi mi değdi yani 230 elmas. Yumruk çıkarsa çok güzel olur. Yani yumruk zaten hesapta bir tane var. O da güzel bir yumruk yani. Benim kendi hesabımda yok. Ben o yumruğu keşke gelse alacağım. Bu hesapta var ama bende yok. Neyse. Bu yumruk da alınır gibi. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bu hesabı yani basacağım arkadaşlar.
Anasının.
Zaten 9 elmas. İlk öncelikle bir 9 elmaslık totalimizi artıralım. Evet, silah kutusu attı. Normal yani arkadaşlar, ilk tek atacak değiliz. Görmüş olduğunuz üzere AUG var. Alınmamış. Hemen onu da hızlı bir şekilde alalım. Sonra elmas harcamamıza devam edeceğiz. Hesabı satınca en azından bir değeri biner arkadaşlar. Evet bak bu UMP'yi de sınırsız çıkarttık galiba. Yok çıkmadı. Evet. Hemen hızlı bir şekilde basalım gençler. Bir onluk daha basıyorum. Evet tek attık. AUG'a tek attık. Güzel, tamam. Başka bir şey var mı? Sınırsız çıkacak. Yok. Bir onluk daha basacağım.
En azından sınırsız belki silah deseni falan gelir. Yok, çıkmadı. Evet, iki tane, 3 tane silah deseni çıktı. Sınırsız. Tam güzel bak, bu güzel. Yine aynı şekilde mistik mağaza kısmına girelim. Mistik mağazada ifadeyi alacağım. Bu ifade yoktu galiba. Yani yok diye biliyorum. Yani bir tekrar bakmaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten olduğu zaman şey yazıyor. Mevcut falan yazıyor. Arkadaşlar bu ifadeyi de hızlı bir şekilde çekelim. Kızlar bunu sever yani. Kız takipçim bence bunu sevecek. Bakalım arkadaşlar, ben bunu beğendim yani. Bence güzel yani. Bu arada kız ilk defa bir kız hesabında video çektiğim için biraz garip davranabilirim. Yani normal videolarda böyle değilim. Bu ifade otomatını bassam çıkar mı? Çıkar mı acaba? Ama çıkmaya da bilir ve kendi hesabım olsa deli gibi harcardım. 19 elmasla buraya basalım bir. Sonrasında mistik mağazadan devam edelim gerekirse. Evet, yine çıkmadı. Arkadaşlar bakalım başka alınabilecek bir şey var mı? Yani bilmiyorum yani ne alsam, gerçekten kafam çok karışık yani. Gerçekten ne alsam diye düşünüyorum şu an. Otomatta başka bir şey var mıydı? İfade otomatı var, basayım mı bilmiyorum. Yani çıkar mı, çıkmazsa da üzülür mü yani açıkçası. Hesap benim olmasa bile üzülür mü açıkçası. 300 elmas gidecek. 489 elmas kaldı. Basılır mı bilmiyorum. Arkadaşlar tamamdır. İfade otomatına da basacağım. Zaten dilediğin gibi harca dedi. Bunu dediği için de bu arada gerçekten teşekkür ederim. Normalde böyle takipçiler denk gelmiyor yani gençler. Çıkar mı bilmiyorum. Haydi inşallah çıkarsın. Yüzümüzü kara çıkartma. Haydi buradan bir tebrikler yaz.
Aynen aynen. Aynen.
Çok değişik bir harcama oluyor. Farkındayım gençler. Çok garip bir harcama. Hemen bunu da aldığımızı bir şekilde 70.000 altın harcayalım. Kız hesabı kesin çıkar. Aa otomat Aa bak duvar otomatı. Tamam, kendine güzel kombin yapabilir. Bana çıkmadı ama inşallah bu hesaba çıkar ya. En azından elimiz boş gitmeyelim Garena'cığım yani. Bir ifade aldık, bir de şey aldık. Katana. Bakalım. Arkadaşlar vallahi billahi bir şey çıkmıyor. Yani bu hesabın üzerine okunmuş gibi derken bu hesabın üzerine okunmuş dedim, çıktı bak. Yemin ederim çıktı. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Bu arada yarın bu videodan sonra yarın çekiliş sonucunu belirtmiş olduğumuz üzere Instagram hesabımdan açıklayacağım. Tekrardan Instagram hesabını ekrana veriyorum.